Uzmanından tam kapanma göçü uyarısı geldi. Çok tehlikeli bir durum, vakalar yayılacak açıklamasını yaptı. 17 günlük tam kapanma kararının açıklanmasının ardından herkes tatil beldelerine, köylerine gitmek için yollara düştü. Doktor Ahmet İnal kapanma göçüne yönelik kritik bir uyarı yaptı. Tehlike çanlarının çaldığını söyleyen İnal, şu anda bu hareketlenmeyle beraber büyük şehirlerdeki vakaların diğer illere yayılmasını göreceğiz. Belki de bu 17 gün sonunda vaka sayılarını istediğimiz kadar düşüremeyebiliriz açıklamasını yaptı. Maalesef bunu öngörmek zor değil. O yüzden insanlarımızın bulunduğu yerde kapanmayı geçirmesinde fayda var. Maalesef bunu yapmak zorundayız. Başka şansımız yok. Çünkü vaka sayılarımız çok yüksek. Bu vakaları düşürmenin başka yolu yok. Vaka sayılarını düşürmek için kapanıp evde kalmak gerekiyor açıklamasında bulunmuş. Gerçekten arkadaşlar şu görüntülerin izahı yok. İnsanların evde kalıp bu dolaşı azaltması gerekirken insanlar toplu bir şekilde tatil beldelerine gidip tatil yapacaklar. Durum gerçekten hiç de iç açıcı gözükmüyor.